Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Millikobra. Bugün sizlerle birlikte Car for Sale'ın son bölümünü, yani final bölümünü çekeceğiz. altı yüz bin liraya yakın bir paramız var gördüğünüz gibi.
Güzel para kanka.
Gidip araba alacağız, satacağız. Öyle şeyler yapacağız yani. Kendi Mustang'imi de sattım yanlışlıkla. Bu arada harbiden yanlışlıkla sattım.
Ya he he.
Ve Allah karşıma bir Mustang çıkardı. Ama artık Mustang bizi bozdu ya. Artık az geliyor bana. Böyle daha kaliteli, daha fiyakalı, daha pahalı şeyler almak istiyorum.
Bak sen paşama ya.
Ya da yediden yetmişe bütün arabaları alalım mı bugün? Bir dakika. Bu araba güzelmiş lan. Kaç para? Ekspertiz yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Bir kontrol edelim, belki sallıyorsun. Salih Usta bir bak bakayım, yalandır, yalancı mı bu? Yok var. Yok yok yok. Ha burada bir yalan var. yüz bine düşürdü pezevenk direkt para, gördün mü? En fazla doksan bin veririm, o da senin güzel hatırın için. Alırsın tabii. Onun arabadan dur dur dur. Araba gitti ya. Demek ki çok öldürdük, gördüğünüz gibi yine kullandırmadı Allah bizi arabayı. Oğlum bu ne biçim bir araba ya, gitmiyor amına koyayım. Bugün gördüğüm ikinci Mustang, bunu alacağım o yüzden. elli bin ver gidelim. Şimdi bak ekspertiz yaptıracağım. Göreceğim ki arabanın her türlü şeyi bozuk. Sonra elli bin alırım, gök gibi kalırsın bak. Aha kilometresi yalan. Yalancı pezevenk. Tamam bak altmış dokuz bine altmış üç bine indiysen elli bine de inersin hadi.
Hayır olmaz, hayır Ferzı lan.
Bunu da otuz beş bin Allah. O zaman almıyorum, senin boklu arabana mı kaldık ya? Bu sefer iyi durduk ha. Yok ya, almayı düşündüğüm hiçbir araba yok. Tofaş alayım mı? Buna da gezelim harbiden, bir Tofaş alalım kendimize. Ciddi söylüyorum, benim arabadan iyi bu. Of, tam piyasa arabasıdır ha. Aha. Tampon nasıl gidiyor tek araba vuruşunda ya? Gel gel seni de satak. Yattaya super falan. doksan bin aldıysak en az yüz yetmiş bini var bu araba. Neyse çok da sıçmayalım, yüz altmış bin yeterli bir para. Dükkan kapalı ya, beynimi sikeyim ben. Hadi ben unuttum. Sen niye açmıyorsun bu dükkanı? Ben sana boşuna mı para veriyorum he? Bak direkt müşteri geldi. Senin amına koyayım ben. Neyi alacağım, bunu mu? Bu güzel araba değil mi lan? Karı. Düşün düşün. Ya hadi bu bölüm bir cömertliğimiz olsun, hadi sattım. Teyze sen kaç para istiyorsun? Araba senin de zaten. yetmiş beş binden bir kuruş düşersen beni siksinler. Aferin. Çünkü o arabayı ondan almıştık arkadaşlar. Bu arada Detroit'un o son bölüm altıncı bölümü hiç izlenmedi arkadaşlar nedense. Gidip bir izler misiniz? Vallahi en güzel bölümüm de olabilir. En güzel videom olabilir. Ama hiç izlenmedi. Gidip bir izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Günü yetmiş beş bin dolarlık bir karla kapattık. Aa şurada bir Range Rover var herhalde, aynen. Piyasa fiyatı yüz elli bin bu arabanın. Ver yüz elli bin alam. Merhaba kardeşim. yüz yirmi beş bin diyelim. Hemen şimdi satışa koyalım. Range Rover yüz yetmiş bin diyelim. Ciddi söylüyorum, nasıl üç bin liralık araba doksan bin liralık arabadan daha güzel olabilir ya?
Kıskanma kıskanma, bas bas biraz daha bas. Gel, ben de gelip senin amına basayım. Sabah sabah deli etti beni ya. yüz elli bine garanti satılır bu zaten. Salih Usta. Usta çelikten mi taşıyan var senin? Senin taşıyan nasıl bir arabamı sikti ya? Allah Allah. Demek ki harbiden çelikten diyenlere gerçekten çelikten diyebilen bir bu herhalde. Arabayı yamulttu tek başına.
Karına yazık be.
Lan ben yine mi dükkan açmadım? Bu niye gelmiyor kimse ya? Bak kalkacağım vuracağım en son sizi. Vallahi az kaldı ha. Finalde özel çok güzel bir araba almak istiyorum da hiç dikkate değer bir araba bulamadım. Bu arada garip şekilde bu arabaya niye hiç müşteri gelmiyor? Bir bug gibi bir şey olmuş, bak direkt müşteri geldi. Kız sen neredesin Bilocan? İki tane müşteri yüz elli mi? Çok düşüğe koymuşuz ya. Sana satacağım, sana merak etme. yüz elli bin ver. altı yüz yetmiş altı bin T L. Of, şu drift'i gördünüz mü? Senin de arabanı alak ya. Kaç para? yüz bin üstüyse alacağım. Tamam. yüz on binden sattık. Evet, şimdi gidip e, satılacak mı ona göre uyuyalım. Yeni güne geçelim. Bir araba pazarı gelsin artık ya. Aa, yüz on bir bin yapaydık, yedi yüz bin liramız olurdu. Şu Gym Simulator oynasak mı? Bu arada Resident Evil dört mü olsun yeni serimiz, Last of Us mı? Benim gönlüm bir tık Resident Evil dörtten yana. Araba pazarı açık. Güzel, araba pazarına gidebiliriz bugün. Araba pazarına gidelim, bu daha artık final yapalım. Uzatmanın bir anlamı yok çünkü ben aşırı sıkılıyorum bu oyunu oynarken. Siz de izlerken sıkılıyorsunuz. Gidelim. Lan dur. Uf. Ay. Oha. Amına koyduğumuz salağa ya. Bir anda önüme kırdı. Ben de gittim adamlara, gittim devletin malına zarar verdim. Gördünüz mü arkadaşlar? Siktir edin, yeni araba alacağız zaten. Yok hiç de güzel bir araba. B M W fena değil. Kaç para? yüz bin lira en fazla. yüz yetmiş bin. İyi iyi. Ama yüz yetmiş bin değil, sen bizi sikiyorsun bence. Her şeye tamam diyoruz diye de götünde kal. Ben bir yazı yazabilsem amına koyayım, sonra raconumu kessem. Kesin sallıyor ha. Teyze senin ben yalanlarını sikem ya. yüz elli binden lan. yüz otuz binden, yüz otuz iki binden alacağım. Piçe bak hele. Hem yalan söylüyor hem de bizden para bekliyor he. iki yüz kırk iki bin. Çok güzel araba. Bunları alalım, videoyu bitirelim zaten. Daha satmakla uğraşmak da istemiyorum. Evet arkadaşlar, bugün bir serimizin daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de önceki attığım Detroit videosuna dönerseniz çok güzel olur. Bugünlük bu kadardı. Hadi görüşürüz.